Bugün görüntüsü ve lezzetiyle damaklarda tat bırakacak güzel bir tatlı yapacağız. Öncelikle tenceremize 2 su bardağı şekeri, 2,5 su bardağı suyu alıp ocağımızda şerbetimizi kaynatmaya bırakıyoruz. Daha sonra hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. 1 su bardağı eritilmiş margarin, 1 tane yumurtanın akı, sarısını üzerine süreceğiz. 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı fındık, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekledikten sonra 2,5 su bardağı unu ekleyip ele yapışmayan bir hamur yoğuruyoruz. Daha sonra hamurları rulo haline getirip bir fincan ya da bardak yardımıyla şekil verip tepsilere diziyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürüp önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 15 ile 20 dakika arasında pişiriyoruz. Fırından çıkan tatlılarımız biraz soğuduktan sonra üzerine önceden hazırlamış olduğumuz şerbetimizi döküyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun.